Kızınızın canına kasteden şerefsizlerin kullandığı oklar bunlardır Tekfur Hazretleri. Kayı okuna benzetip bir de utanmadan tamgamızı vurdukları ok müsveddeleri. Biz Türkler ok yaparken çam ağacı kullanırız. Öyle çamın da her türünü kullanmayız. En iyisini seçeriz. Bu okları yapanlar kayın ağacı kullanmışlardır.
Oklarımızda yelek olarak tımarlanmış ceylan derisini kullanırız ki rüzgar menzilini şaşırtmasın isteriz. Lakin bu oklarda bilmediğimiz bir kuşun tüyü kullanılmıştır.
Sen ne söylemek istersin Ertuğrul Bey?
Sulhümüze kasteden alçaklar değil kayı, Türkmen bile değillerdir.
Sen hangi cesaretle hainin bizim içimizde olduğunu ima edersin Ertuğrul Bey?
Bu okun temrini Türk usulü değil, Bizans usulü dövülmüştür. Cihanın gördüğü en iyi okçularımız temreni böyle dövselerdi, İslam'la müşerref olmak değil, diğer kavimlerin kölesi olmaktan kurtulamazdık komutan Vasilios.